Yine çok iyi olmadı. Yeniden. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda uzayla alakalı bir oyun oynuyoruz. Oynaya başladık. Bu arada karakterimden kız dersiniz. Kardeşim de oynuyor bunu. Kardeşim için de ben bunu kız yaptım. Anladınız mı? Kardeşim istedi. Kardeşlere kıyılamıyor işte. Değil mi? Şu anda Mars'tayız. Ve Mars'ta bir tane şey yapmaya çalışıyoruz. Uzay istasyonu yapmaya çalışıyoruz. Mars'ta olmamıza rağmen gökyüzünün böyle olmasını şaşmamalı yani. Hani ben bu oyunu yapan olsaydım tıklamamı istiyor. Mars taşı. Evet arkadaşlar, şöyle alıyoruz. Oha, iPhone'umuz var. Hava. iPhone. Arabam. Bakalım. Şuradan para geliyormuş. Tıklayayım da daha fazla para gelsin. Ne? Ne? Evet arkadaşlar, bugün Mars'ta şey yapmaya çalışacağız böyle. Medeniyet gibi bir şey yapmaya çalışacağız. Şu 57 bir alayım da şuraya basmaktan kurtulayım ya. Elim gitti, elim. Elim gitti. 67 oldu sonunda. Şuradan alayım. Ve hoppala, işte oldu. Aa, aferin. Evet, ben de bunu bekliyordum. Geri olmasını. Çünkü birilerine bakacağım. Şimdi bir hata olmuş oyunda. Çok güzel oyun ama arkadaşlar fark ettiyseniz burada ay var. Ama biz Mars'tayız kardeşim. Bir de burada su var. Tamam, Mars'ta hayat yapmaya çalışıyoruz biliyorum ama şey diyeceğim ya, bu gökyüzünden şimdi. Sabahleyin gökyüzünü gördünüz değil mi? Sabahleyin gökyüzü neydi Allah aşkına ya? Buradan dünyaya mı dönebiliyor muyuz dünyaya? Burada bir kapsül var arkadaşlar. Bakalım biraz bu oyunun hikayesine. Belki hikayesi vardır. Bakalım.
Yok, bu da hiçbir şey. Tamam, buraya gidebiliyormuş diye bakalım. Ben oyun yaparken böyle bir tane kule görmüştüm. Buradaki kule pek işe yaramaz. Ben kendi alanıma gideyim. Hangisi? Tamam. Keşke bu oyunda dünyaya gitme olsaydı. Böyle Ay'dan, Jüpiter'e, Güneş sisteminden çıkıp bambaşka yerlere. Bu arada neden ben gidildiğimi söylerseniz paraya bakın. Da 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 de akıllıca değil mi? Hop. Oh. Mars'ta hiç su görünmemişti. Gidelim. Gitmek çok uzun sürüyor ya. Zıplaya zıplaya gidince bu sefer duraksıyor. Ne yapacağım o da bilmiyorum. Arabamız da yok. Hem Mars'a dışarı çıktığında neden kask giymezsin ya? Adam roket yapmış. Medeniyet kurmuş. Medeniyet. Tamam kardeşim, şuradan bir duvar alıyoruz. Şuradan 150'den şunu alıyoruz. 200'den şunu alıyoruz. Bu kadar. Tamam. Mars taşların başka bir şey alamıyorum. 3000, 1000. En azından buradan şeyler, ucuz şeyler bulabiliriz. Sadece burada ucuz şey bulacaksın Turan. Artık her şey 1000. Olamaz. 1K. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğüm üzere çok zor bir oyun. Gökyüzü neden böyle? Güneşi evet ama ay var. Yani oyunu yapan kişi galiba pek fazla şeyini düşünmemiş. Evet arkadaşlar, burada Roblox'un oyununu keşfettim. Evet arkadaşlar, ve Uzay Yeni Sınır diye bir tane oyun buldum. Frank. Bakalım ne diyor. Neredeyim ben diyelim. Uzaya nasıl gidebilirim? Anladık kardeşim. Başarımı aldım.
Ya bir de nereye gidebilirim diyor diyeyim. Güler. Tamam. Güzel. Gidelim. Bunu böyle al. Buradan yukarı ben nasıl çıkacağım? Ha doğru, asansör. Tamam. Evet, giriyoruz. Arkadaşlar. Ne oluyor be? Oho, da şarkı bitene kadar. Bu ne ya? Arkadaşlar, bu oyun berbat.